Değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Yani İstanbul İstinye'den gerçekleştiriyoruz.
Musa Bilgin.
Şu anda da yanımızda değerli bir abimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir tanıyalım abi sizi.
Musa Bilgin.
Musa Bilgin, memleket neresi?
Rize. Elmalı.
Elmalı, çok güzel. Elmalı niye diyorlar oraya Musa abi? Elma mı orada vardı?
Valla o kadar elini bilmem. Elma mı var ne var ha?
Araştırmadın mı? İlla ki böyle bir eskiden.
Yok. Bir şey var zaten.
Evet. Musa abi yaş kaç?
Yaş 65.
Maşallah Musa amca diyelim o zaman.
Ha.
Ama yaşını göstermiyorsun, onun için abi dedik. <laughs>
O bir kahve ısmarlarım sana.
Kahve eyvallah, sağ olasın. Musa amca şöyle koyabilirsin. Musa amca yaş 65. Kaç çocuk var?
4 tane.
Maşallah kız erkek.
Bir kız bir erkek.
Allah bağışlasın.
Ha.
Allah bahtlarını açık etsin. Musa amca hanım nereli?
Ha. O da Rizeli merkez.
Rizeli. Pekala sizin zamanınızda sevdalık var mıydı? Evlilik nasıl oldu? Sevdalıkla mı? Görücüsüyle mi? Kaçırdın mı?
Sevdalık vardı tabi, olmaz ama kaçırma yaptık.
Kaçırma.
Tabii.
<laughs> Helal olsun ya. Bak Ali Rıza görüyorsun değil mi?
Hı.
Kaçırma yapmış. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Ha.
Pekala Rize'de ne işle uğraştın?
Otelcilik yaptım.
Otelcilik. Hangi otel?
Yeşilsay, Şampalas.
Oo, ben gelmişim oraya ya.
Onlar şimdi duruyor mu bilmiyorum tabii.
Evet.
Ha.
Şimdi böyle İstanbul'da İstinye'desin, geziyorsun.
Şimdi otobüs eczanesi var burada.
Evet, geçebiliriz. Otobüs üzerine.
Evet.
Hangi Sayıl Seyahat?
Sayı seyahat.
Oo, Sayıl Seyahat'te ben çalıştım. Samsun Derecesi'nde otobüsler mola veriyor ya.
Evet.
Bu arada Rize'deki Sultan Yılmaz abimize de sevgiler gönderiyoruz.
Sultan evet. Evet.
Diğer Seyahat çalışan personele.
Selam tabii. Hepsine selamım.
Evet, aslında tanışıyoruz da bayağı uzak zaman geçti.
Oğlum da yukarı merkez eczaneydi.
Öyle mi? Pekala, geçmiş olsun, böyle dayanıklı geziyor, hayır ol.
Sağ ol. Romatizma çileği deme.
Ama sen çelik gibi adamdın ya, niye böyle?
Çelik ama çelik bayağı bazı şeydi yani.
<laughs> Öyle değil mi?
Ha.
Pekala, ne söylemek istersin sevdiklerine, izleyenlere?
Selam söyle. Herkese Allah uzun ömürler versin. Memlekete hayırlı günler nasip eder. Bu kadar, başka bir şey yok.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ediyoruz.
Anama da selam buradan.
Kime?
Anama.
Annene sağ mı?
Tabii tabii anam 87.
Maşallah. Kaç yaşında? Allah uzun hayırlı ömürler versin. Ellerinden öpüyoruz.
Amin amin cümlemize.
Ben burada değil mi? Burada mı?
Köyde kardeşim.
Köyde. Onlar gelmez buraya ya.
Yok kardeşim var öyle. 7 tane daha kardeş var ya.
Öyle mi? Evet maşallah. Hepsine selam söylüyorsun.
Öyle hepsine selam zaten.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, rica ederim.
Değerli izleyiciler, yayınımızı İstanbul İstinye'den Yardımlaşma Yiğitler Köyü Yardımlaşma Derneği'nden gerçekleştirdik.
Derneğine.
Herkese selamlar sevgiler. Kameraya bir yakışıklı salla.
Aleykümselam.
Evet, teşekkür ediyoruz.